Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün bu viral olan, Instagram'da beş milyon izlenen, hangi platforma koysam, nereye koysam gerçekten ciddi bir izlenme aldı bu. Ee, her yerde viral oldu. Aslında çok eski bir model. Birçok kişi biliyor zaten bu modeli. Çok eski ama, e, tekrardan paylaşınca sanırım yeniden herkes hatırlamış oldu. Görmeyenler görmüş oldu. Böyle çok tatlı bir saç bandı modeli. Hem basit, düz bir, e, haraşo örgüden düz bir şerit örüyorsunuz ve uçlarını dikiyorsunuz. Bu kadar ama çiçek gibi bir bant oluyor. Bunun anlatımını yapmak istedim size. Şimdi geçiyorum anlatımına. Anlatımına da geçmeden önce diyorum ki kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Zili açmayı unutmayın ki, e, video yüklediğimde ilk izleyen siz olun mutlaka. Ücretsiz bir şekilde abone oluyorsunuz. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ördüklerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Gerçekten çok mutlu oluyorum paylaştığınızda. Farklı renklerde görmek, e, beni çok mutlu ediyor. E, çok fazla örüldü de aynı zamanda bu. E, sizlerin elinden de, izleyen herkesin elinden de görmeyi çok isterim. Lafı fazla uzatmıyorum ve hemen örmeye geçiyoruz. Ben saç bandım için şöyle orta kalınlıkta bir ip kullandım. Normalde dört buçuk beş milimetre şişle rahat rahat örülebilecek bir ip ama, e, ben daha böyle sıkı durmasını istediğim için üç buçuk milimetre şiş kullanıyorum. Şöyle göstereyim. üç buçuk milimetre şişle örüyorum. Ben uzun parçamı örmüştüm. Şimdi nasıl örüldüğünü falan göstereceğim ama, e, ölçülerini sizinle paylaşmak istiyorum. Dediğim gibi orta kalınlıkta bir iple. E, ben yirmi altı ilmek yaptım bunu ama eğer ki hani daha fa-, farklı bir ip kullanıyorsanız, daha ince ya da daha kalın, ona göre ilmek sayınız mutlaka değişecektir. Benim kullandığım ip ve şişle yaklaşık on bir buçuk santim kadar bir eni oldu. Ve boyu da şöyle bakıyorum, işte kırk buçuk olmuş. kırk, kırk buçuk gibi. Şimdi bunu bu örnek için, e, kırk santim benim için yeterli geldi. Çünkü haraşo örgü çok açılıyor gerçekten. Baktığınızda bakın şöyle bakınca çok açılıyor. Ve açıldığında da güzel bir görüntüsü oluyor. Bir de esneme payı çok yüksek olduğu için daha dar olarak yapıyorum ben bunu. E, çocuklar için yapacaksanız o zaman daha da dar yapmanız gerekiyor. Yani yaklaşık bir otuz beş santim kadar falan yapmalısınız. Bunu ben örerken genel olarak kafa ölçüme, e, göre yapıyorum. Kafama sürekli alıyorum. Şöyle ölçüyorum, alttan tutuyorum, çekiyorum oluyor mu diye. Siz de o şekilde ilerlerseniz daha iyi olacaktır. Ben şimdi nasıl örüldüğünü göstermek istiyorum. Sonra bunu, bu parçamı da birlikte dikeceğiz. Böyle uzun bir ip de bıraktım zaten dikiş için. Şimdi hep birlikte başlayalım bu parçamızı örmeye. Şimdi üç buçuk milimetre şişime ben yirmi altı ilmek atacağım. Şöyle ben ilmekleri şu şekilde atıyorum. Anneanne usulü. Ben bunu, e, annemden, işte anneannemden gördüğüm şekilde öğrendim. O şekilde de devam ediyorum. Farklı ilmek atma yöntemleri de var. Siz onlardan birini kullanabilirsiniz. Hangisi sizin kolayınıza geliyorsa. Benim ilmek atma şeklim bu. Genel olarak hep bu şekilde şiş örgüsüne başlangıç yapıyorum. Şimdi ben yirmi altı ilmeğimi bu şekilde atacağım.
Ve haraşo örgümüze başlayacağız. Haraşo örgü gerçekten benim, ben benim çok sevdiğim, e, örgülerden bir tanesi. Tek başına çok rahatlıkla kullanılabiliyor. İşte saç bandı yapabiliyorsunuz, hırka yapabiliyorsunuz, kazak yapabiliyorsunuz. Her şeyi tek başına yapabiliyorsunuz. Çünkü kenarlarında kıvrılma olmuyor. O açıdan çok rahat. Atkılar yapabiliyorsunuz. Boyunluklar ki sayfamda da var. Boyunluk reelslerim de var. Oradan da bakabilirsiniz Instagram'dan. Her şeyi yapabiliyorsunuz. Örneği de çok güzel duruyor. Özellikle böyle kalın iplerde ya da geçişli iplerde düz örgüde, düz örgü örmek yerine haraşo örgü yapabilirsiniz. Çünkü düz örgüde kenarları kıvrılıyor. Düz durmadığı için tek başına kullanamıyorsunuz. Bir dikiş dikmeniz gerekiyor. Yani bir yerlere tutturmanız lazım ya da e, kenarına bir sık iğne tarzı bir şey geçmeniz lazım ki dursun. Ben şimdi yirmi altı ilmeğimi atıp geliyorum. E, kaç oldu saymayayım şimdi, videoda tek tek uzatmayayım. Atıp geliyorum. Şimdi ben yirmi altı ilmeğimi attım. Şöyle şu ucunu da bağlayacağım. Şöyle bağladım. Şurası çok uzun kalmasın. Şunu da şöyle kesiyorum. Çok uzun kalmasın diye zaten diğer uçta dikiş için uzun bir pay bırakacağım. Şimdi haraşo örgüyü iki şekilde yapabilirsiniz. Ya her iki tarafta da düz öreceksiniz ya her iki tarafta da ters öreceksiniz. Ben düz örerek başlıyorum. Ee, normalde ilk ilmeği örmeden alıyoruz ama ilk sırada ilk ilmeği de örüyoruz. Şimdi bu ilk sıramız, o yüzden ilk ilmeği de ördük. Ben her iki yönde de, yani hem düzünde hem tersinde hem ön yüzde hem ters yüzde e, düz örgü örerek haraşo örgümü kuruyorum. E, ama sadece ters örgü örerek de, yani hem önde hem arkada ters örerek de haraşo örgüyü elde edebilirsiniz. Önceden öyle örüyordum. E, sonra böyle örmeye başladım. Bir süredir de böyle her iki yönde düz örerek devam ediyorum. Videolarda ikisini de farklı farklı göreceksinizdir. Başka videolar izlediğinizde de hani her iki yönde ters örenler de var. Ben bu şekilde yapıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bu yönde düz örgümle haraşo örgüme başladım. Diğer tarafa geçtiğimde orada da yine düz örgü öreceğim. Şimdi bu sırayı bitirelim. Burayı biraz yavaş örüyorum anlaşılması için. Ben elimde örüyorum. Boynunda örenler var. Çok güzel bir şey bence. Boynunda örenler çok daha hızlı örüyor ama ben elimde öğrendim. Öyle alıştım. Hep elimde örüyorum. Uzun şişleri hatta şöyle kolumun üzerine falan koyuyorum. <laughs> Çok rahat oluyor. Evet, şimdi bitiriyorum. Son iki ilmeğim kaldı. Şunlar benim sondaki ilmeklerimdi. Şu şekilde. Şimdi haraşo örgüde böyle kenarların düz durması için ilk ilmeği örmeden alıyoruz. Ee, çok düzgün duruyor bu şekilde olunca. Evet, şimdi bitirdik ilk sıramızı. İkinci sıramıza geldik. Yine bu yüzde de düz olarak öreceğiz. Şimdi şöyle yapıyorum. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Şuradan geçiriyorum. İpimi bu tarafa alıyorum.
Ve bu şekilde düz örgüye başlıyorum. Bu şekilde olunca kenarları gerçekten çok düzgün oluyor. Bu sırayı da böyle düz örgü şeklinde devam edeceğim. En son kesme kısmını da anlatacağım. Bitirme kısmı nasıl olacak diye. Siz istediğiniz ölçüye geldiğinizde bitirmesini rahatlıkla yapabilirsiniz. Ben bu bantta örerek bitirdim. İsterseniz örerek de kesebilirsiniz. Diğer kesme yöntemlerini de kullanabilirsiniz. Ama bu şekilde ucu çok düzgün oldu. Şimdi o ucunu da göstereceğim. Şimdi bu sırayı bitiriyorum. Şöyle dişlerimiz çıkmaya başladı. Bir iki sıra daha öreceğim ve e, sonra kesme işlemini göstereceğim. Şöyle bu sırayı bitirelim. Diğer sıraya başlarken yine e, örmeden alalım. Orayı da başlayalım ve ben sonra e, kamera arkasında bir iki sıra daha öreyim. Ve kesme işlemini yapalım. Şu şekilde hani hem dişlerimizi görmüş olalım. Şimdi burada yine aynı şekilde ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi bu tarafa çektim. İpim o tarafta artık ve şu şekilde yine her iki yönde düz örerek devam ediyorum. Şimdi baktığınızda ucuna bitişi de şu şekilde düzgün bir bitiş oluyor. Örerek kestiğimizde bakın şöyle diş diş oldu. Arka tarafından da şu şekilde diş diş oldu. Evet, şimdi e, birkaç sıra öreyim, kesme kısmına geçelim. Şimdi ben birkaç sıra ördüm. Şöyle dişleri ortaya çıkmaya başladı. Bitirme kısmını göstereceğim. Şöyle kenar, kenarının duruşu da bu şekilde. Sıkı sıkı gerçekten çok güzel duruyor. İnci gibi duruyor. Şimdi bitirme kısmında da şöyle yapıyorum. İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. Şöyle üzerinden atlatıyorum. Tekrar yanındaki ilmeği örüyorum. Bir öncekini üzerinden atlatıyorum. Yani örerek kesme işlemi yapıyorum şu şekilde. Şimdi birkaç tane daha keseyim. Ucunu göstereyim. Şimdi bunu da bitirdikten sonra dikiş kısmına geçeceğiz. En keyifli kısmı zaten orası. Dikişi çok güzel gerçekten. Böyle çeviriyorsunuz. Oluyor. En güzel kısmı orası. Şimdi böyle geçtim. Şöyle göstereyim. Sonuna kadar bu şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bitiriyoruz. Şöyle bakın, bitişi çok güzel duruyor. Şurada da haraşoları duruyor. Çok güzel bir bitiş oluyor gerçekten. Şöyle bir iki tane daha yapayım. Bu şekilde dediğim gibi sıra sonuna kadar bu şekilde bitiriyoruz. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum çünkü hemen dikiş kısmına geçelim. Şimdi bu bitirdiğim taraftaki ipi uzun bıraktım ki dikiş için ayırdım. Şöyle bantımızı şöyle katlıyoruz.
Her iki ucunu da şu şekilde denk gelecek şekilde de katlayalım. Şöyle birbiri içerisinden geçireceğiz. Biraz yavaş yapıyorum ki anlaşılsın diye. Şöyle çevirdim. Şöyle düzeltmeyi unutmayın ki her yeri güzelce dikilebilsin. Eşit bir şekilde her yerini bu şekilde tutturuyorum. Evet. Şu uçlarını mutlaka düzeltin arkadaşlar. Her yerde dikişimiz düzgün olsun diye. Şimdi başlayalım. Şuradan alıyorum. Ortadakini alıyorum. Kenardakini de alıyorum. Ve şu şekilde geçiriyorum. Tekrar bu tarafa geliyorum. Yine burada dört, dört yeri de birden ucundan alıyorum. İlk ilmeklerden. Tabii biraz kalın olduğu için zor geçebiliyor. Şu şekilde. Yine buradan böyle alacağım. Şimdi biraz daha hızlı bir şekilde yapayım ki uca gelebilelim. Şöyle. Bu şekilde görünüyor dikişi de. Çok yan yana yan yana yapıyorum ben ki açılma olmasın diye. Şunu mutlaka altta kalmasın. Almayı unutmayın, açılma yapacaktır. Mutlaka şu dört yeri birden ve ucundan almaya özen gösterin. Evet, şu şekilde bitireceğiz şimdi. Şu içte kalan kısmı düzeltelim. Şu en ucu. Tamam. Evet, şimdi bitireceğiz artık, sona doğru geldik. Dediğim gibi ben böyle sıkı sıkı yan yana yan yana yapıyorum bunu ki hani açılma olmasın diye. Tabii şimdi video çekerken biraz daha zor oluyor. Çünkü biraz daha uzakta tutuyorum. <laughs> Görmek biraz daha zor oluyor. Şimdi uca geldim. Yine düzelttiriyorum.
Evet, şimdi bitireceğiz. Azıcık kaldı. <laughs> Evet. Şurasını da dikelim. Yine dördünü birlikte alıyorum. Diğeri altta kalmasın, mutlaka bakın. Evet, şimdi bitirdik. Son şeyimi de yaptım. Şuraya bir kere daha geçeceğim. İpimi sağlamlayacağım ve çevireceğiz. Şu şekilde düğümümü yaptım. Şöyle birazcık ipi yürüteceğim. Şöyle bu tarafa doğru. Burası zaten altta kalacak. Geçmedi yine buradan. Şimdi ipimi kesiyorum ve çeviriyoruz. Bantımız bitmiş oldu. Şöyle bakın. Şöyle bir dikişimiz oldu. Diktik ve şimdi çeviriyoruz. Şöyle çevirdim. İşte bu kadar. Çevirdiğinizde çok güzel çiçek gibi bir bant oluyor. Gerçekten çok güzel duruyor. Şu dikiş modeli, bu model, e, her türlü örgü modeline çok uygun. Tığla da örebilirsiniz. Farklı şiş modelleri de yapabilirsiniz. Önemli olan biraz da hani böyle esneyebilecek bir model üzerine kurmanız çok daha iyi olacaktır ama şu dikişli olan model her şeye inanılmaz uyuyor. Ee, ben çok seviyorum, çok beğeniyorum. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bunlar gerçekten yeni videoların gelmesi için de beni çok motive ediyor. Ee, çok fazla izlenen bir e, saç bandı oldu bu. Herkese çok teşekkür ediyorum. Çok da örüldü gerçekten. Ee, viral oldu bir kere daha ki aslında biliyorsunuz çok eski bir model. Her yerde de bulabileceğiniz bir model ama tekrar paylaşınca e, çok güzel oldu. Herkes çok sevdi. Herkes çok beğendi. Bu şekilde arkadaşlar videomu artık sonlandırıyorum. Ee, görüşmek üzere yeni videolarda hep birlikte daha güzel şeyler e, örmek üzere diyorum. İstedi-, örmemi istediğiniz farklı modeller varsa bunları da benimle Instagram üzerinden de burada yorumlarda da paylaşabilirsiniz. Hep birlikte öreceğimiz, e, güzel etkinliklerimiz de olur. Hepinize çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere.